Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Kamera arkası görüntülerini hemen sizlerle de bölüşüyorum. Yalı Çapkını'ndan en son görüntüleri sizlere de sunuyorum. Yalı Çapkını'ndan hiç görmediğiniz Seyran'la Ferit'in eğlenceli kamera arkası görüntülerini sizlere de sunuyorum. Olaylı fotoğrafları hemen sizlere de sunmaktayım. İzlemede kalın. Neler oluyor arkadaşlar setten? Setten sonra çekilen en son fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.